Şeyhimiz Bünyamin Yıldırım Efendi Hazretleri buyururlar ki, kardeşlerim, bir insan kendisinden yaşlı birini görünce, bu adam benden fazla yaşlı, benden çok ibadet etmiştir, Allah'a benden daha yakındır, duasını alayım, hüsnü zanı olmalı. Kendinden küçük gördüğü kişilere de, bu insan benden geç doğmuş, benden az günah işlemiştir, bu adam benden daha hayırlıdır anlayışıyla bakmak lazım ki, nefis gıda almaya, kul şımarmaya. Müminin hüsnü zanı çok amellerden hayırlıdır, suizan ise cinayettir. Mesela siz bir kişiyi kendinizden değerli görürseniz ne yaparsınız? Ondan faydalanmak istersiniz, değil mi? Ama şimdi bizim kardeşlerimizin çoğu mahallelerinde, herkes kendi mahallesinde birbirini küçümseye küçümseye birbirinin kapısını açamaz oldu. İşte nefsi emmarenin tuzakları. Yani bir arkadaşını, bir derviş kardeşini küçümsemekle kendisine açılan muhabbet kapısını kapatmış oluyor. Kim? Nefis. Kimin nefsi? Senin nefsin, benim nefsim. Halbuki o dervişi küçük gösteren senin nefsin, ondan sana gelecek Allah'ın rahmetini, peygamberinin şefaatini, şeyhinin himmetini engelliyor, haberin yok. Sen hala kendini beğenmeye devam ediyorsun. İşte bütün mahallelerde tarih boyu, yalnız bizim cemaatte değil, tarih boyu böyledir. Bütün mahallelerde dervişlerin birbiriyle arasını açınca şeytan nefis amacına ulaşmış oluyor. O kişiyi de gaflet içinde bırakıyor vesselam. Ama bakın dervişler birbiriyle muhabbet edince gaflette kalmıyorlar. Nefsin tuzağına az düşüyorlar. Şeytanın tuzağına az düşüyorlar. Onun için dervişin birbirini sevmesi rahmet, dervişin birbirine muhalefet etmesi şeytan ve nefsin acımasız tuzağına düşmek demektir.
Şeytan nefis fırsat koruyor. Hani derler ya, kör istiyor bir göz, sen verdin iki göz. Eskiden dervişler nefsi şeytanı asker ederdi, esir ederdi. Ama bugünün dervişleri nefsi şeytanı asker, bundan da haberi yok. Kendini de Kaf Dağı'nda evliyaya yakın hal görecek, hal yaşayacak, bir şeyler görecek, kendinde büyüklük arıyor. O büyüklüğü aratan nefsin ta kendisidir. O bedende olgunluk aratan nefsin ta kendisidir. Kişi kendinde çürüklük ararsa, çürüklüklerini tamir eder, olgunluk ararsa, nefsin şeytanın elinde oyuncak olur. Onun için dikkat edin. Dikkat edin. Nefse şeytana oyuncak olmayın. Olmamak için de dervişleri sevin, dervişlere muhalefet etmeyin.